Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle villa kiralamanın detaylarını paylaşmak istiyorum. Pandemi sürecinde kimseyle temas halinde bulunmamak için tatilimizi villada yapmaya karar verdik. 2 gün içinde randevumuzu oluşturduk. Hello Villam çalışanları işte kısa süreli kalacağımız için ve çok kısa bir zaman olduğu için yardımcı olmaya çalıştılar. Bu villayı bulduk. Alt katında 3 yatak odası, üst katında bir yatak odası vardı. Sadece tarih aralığında fiyatları değişiyor. İstediğiniz kadar kişi kalabilirsiniz. Fiyata ekstra dahil olmuyor. Yani mesela 8 kişilikse villa 8 kişi kalabilirsiniz. Sadece tarih aralığında, hangi tarih aralığında seçtiğiniz önemli. Randevumuzu oluşturduğumuzda bir kapora veriyoruz. Villaya yerleştiğimiz günde 1000 TL bir depozito aldılar. Hasar oluşması durumunda ondan kesinti yapacaklardı ama biz bir sıkıntı yaşamadık. Paramızı geri aldık. Temizlikte biraz sıkıntı vardı villada. Gider kokusu çok yaygındı ev içerisinde. Mutfakta her şey mevcuttu. Kettle'dan işte bulaşık makinesine bardak, kaşık, bıçak. Hepsi kaliteliydi. Isıtma klimayla sağlanıyor. Biz Eylül ayında gittik. Tam ideal bir havaydı. Hem havuza girebiliyorsunuz hem pişmiyorsunuz. Küçük de bir misafirimiz vardı villada. Şezlonglar ve şemsiyeleri. Havuz gayet temizdi. Manzarası ormana bakıyor. Üzülme üzülme, barışacak Sahra senle.
Bastım bastım.
Barıştın mı? Şimdi biraz çarşısını görelim. Sessiz sakin bir yer. Öyle eğlence merkezleri, AVM'ler, marketler bulunmayan bir yer. Bir benzin istasyonu, bir restoran var yakınlarında. Yine ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz küçük bakkal, büfe tarzı yerler ve bütün istediğiniz şeyleri bulabileceğiniz bir market vardı. Şimdi oranın içerisini biraz gezelim.
Ve burada çok güzel bir restoran keşfettik. Onun videosunu da paylaştım sizlerle. Gerçekten yemekleri bir harikaydı. Yani anlatırken bile ağzım sulanıyor. Eğer giderseniz muhakkak oraya uğrayın. Burası da küçük bir çarşısı, ATM'ler, A101. Bizim kaldığımız villa Muğla Antalya arasında bir villaydı. Fethiye'ye daha yakındı. Gördüğünüz gibi bu yollardan geçerek ulaştık villamıza. Manzarası bir harikaydı. Daha söylemem gereken bir ayrıntı var mı aklıma gelmiyor. Eğer farklı bir sorunuz varsa yorumlarda sorun, cevaplayabilirim. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.